Manzaraya karşı. Ey yavrum benim.
Manzara konuşsun.
Hadi videomuza başlayalım.
Selamun aleyküm.
Şu surun kapılarını bir aç hele ya.
Ha?
Haydi bakalım.
Fabrika.
<laughs> Dostlar hoş geldiniz. Bıldırcın yetiştiriciliği nedir? Nasıl yapılır?
Nasıl olmalı yer?
Nasıl olmalı? Gelin detaylı, güzel <clears throat> ekipmanlarıyla, kuşlarıyla beraber gider gelir. Güzel bir tanıtım videosu. Ne besleyeceğiz? Nasıl yapacağız? Sizlerle beraber muhabbet, sohbet şeklinde videomuzu çekelim. Kaç metrekare?
yirmi metrekare. iki metre, iki buçuk metre yüksel, iki otuz. <laughs> Ben boyumdan dolayı.
Yüksekliğimiz iki metre. Bu alanda kaç tane bıldırcınımız var şu an?
Bin.
bin tane bıldırcının günlük yem gideri ne kadar?
Ben şöyle tane bazında söyleyeyim, onlar hesaplasın. Bir bıldırcın otuz gram yer. Yetişkin yumurtaya başlamış bıldırcın.
bin tane kuştan dişi erkek oranı nedir?
Ya biz damızlık olarak kullanıyoruz burayı. Bazı yerler yumurtaya gelmediği için seçmedik. dört artı bir şeklinde damızlıkta.
Yani dört dişi.
Japon, Jumbo, Kıbrıs, Ukrayna olmak üzere.
Günde kaç yumurta alıyorsun baba? bin kuştan?
Bin kuştan şöyle diyeyim üç yüz küsür.
üç yüz küsür tane yumurta alıyorsun.
Başlamayanlar da var.
Etlik, yumurtalık derken bizim elimizde neler var? Hem kuşlarımızı gösterelim.
Bak şöyle yerli bıldırcın, artık Japon demeyeceğim. Bahsettiğimiz bizim kendi bıldırcınımız bunlar.
Şimdi yumurta isteyenler, kendi bölgesine uygun olmasını isteyen arkadaşların besleyecekleri hayvan Japon bıldırcın göç eden, hı hı,
Doğal. Dişisi o, diğeri de erkeği zaten. Erkeği incitebiliriz, onda sıkıntı yok.
topraklarımıza uygun olan bıldırcın ırkı,
Ha. Kendini kanıtlamış.
verim olarak yumurtada güçlü olan bıldırcın ırkı.
Ya aslında bak ciddi bir fark yok. Hangi hayvana yumurta yemini yumurta bazlı yüklenirsen yumurtayı artırır.
Dişi erkeğini çok karıştırıyorlar baba. Merak edenler için hemen bir göstersek. Bu erkeğimiz göğsü ballı olan, şöyle popo kısmından köpük çıkar.
Ballı.
Hemen bir eline de dişi alsana baba. Yan yana gösterelim. Bu da yumurtaya gelmiş.
Bu dişi.
Evet, bir dakika.
Bu erkek.
Erkeğimiz, dişimiz. Kaç günde yumurtaya geliyor bu hayvanlar?
otuz beş ile kırk gün arası kışın havalar soğuduğunda süre biraz uzar. Çıkımda da yumurtada da gelişimde de bu süre beş gün on gün oynar. Bakımın da etkisi var tabii. Ortalama kırk elli gün diyor.
Et konusuna girmek isteyen arkadaşlar için önerdiğin cinsler.
Can boğazdan geçer. Hangisine et yemi dayarsa, verirse ondan bir tık et verimini daha fazla alır. Ama ırk olarak da söylenecek olsa Teksas ve Ukrayna Jumbo. Şimdi et verimi yüksek olanın yumurta verimi düşüktür. Yumurta verimi yüksek olanın eti düşüktür. İkisi bir arada olmuyor. Şu erkek, elimize almayalım. Görüyor musun?
Bismillah.
Ballı.
Tanıtalım ya, insanlar detaylı video izliyor.
Hayvanları strese, strese sokmayalım diyorum yani.
Ellerinde olabilir, merak ediyor olabilirler.
Bak bu.
Kuşlarımızın rengiyle beraber. Şu kısımdaki dişi bıldırcın.
Dişi.
Bu ballı kafa yapısına sahip olan da erkek bıldırcını.
Aynen öyle. Sadece bu iki ırkta bu şekilde anlarlar. Diğerin, diğer ırklarda yok. Kıbrıs'ta, Ukrayna'da e, onun poposuna bakarak köpürük şeklinde. Bak bu duyduğu ses erkek sesi yani. Kafes sistem olmadığı için e, salmadı hayvanlar birbirini harmıtlamış, melezlemiş. O haliyle bizim iklimimize uyarlanmış yani. Mutasyon olmuş, çaprazlamalar. O da ne oluyor? Şimdi bizde aslında gerçek ırk yok Japonla Jumbo arasında. Devamlı iç içe oldukları için birbirini kırmışlar. Renk üzerinden ırk var diyoruz. Yani gerçek bu yani.
Bunlar beyaz bıldırcınlar olarak geçiyor.
Ya yok böyle bir şey ya.
Aman Allah'ım.
Ha?
Kuzumuz geldi.
Değil mi?
İşte ben et yiyeceğim.
Ha?
Ben etlik olarak yapmak istiyorum diyenlere işte daha demin babamın anlattığı konu dişi erkek.
Şu hayvan güzelliğine bak.
Dişi erkek nasıl belli olur dedik. Bu beyazdan anlayamıyorsunuz.
Mal bu mal yani. Belki ekranda küçük görünebilir ama elimden kayıyor.
Şöyle de göstereyim kuşları. Cam gibi maşallah. Hepsi de çok güzeller. Arap serimiz, Kıbrıs serimiz.
Hı hı.
Göz göz, renk renk kuşlarımızı ayırıyoruz. Gider olarak bakarsak şu an yem maliyetleri biraz fazla.
Bana teberrükten tasarruf olmaz diyorlar ya, bu gönül işi oğlum. Burada hesap kitap yaparsan bu işi yapmaman lazım.
Evet.
Orada nefes alacağım, huzur bulacağım. Saadet, hayat.
Yumurtaya şu an başlamadılar. Akşam saat kaç gibi geliyor baba yumurta saatimiz?
altı yedi.
Akşam altı yedi gibi yumurtalarımızı döktürüyoruz.
Yani her şeyden önce şu mekanın maliyatına gelelim biliyor musun?
Kafeslere gelelim.
Yani yirmi bin lira bulur. Bir kuruş geçmez. Bu tesisi kurabilirsin, hayvanlar da içinde olmak şartıyla. Kendine bir dünya kurursun ve yürürsün. Hem de ekonomiye, bütçeye, hayata, doğaya bir katkıda bulunmuş olursun.
Şöyle dışarıdan tekrardan ben seni alayım bir.
Hiç işçiye, personele, uzmana, diplomaya gerek yok.
Sadece beni izleyin de.
Asgari ücrete aynen öyle.
<laughs> Şöyle sistem. Sol baştan. O hemen çıkmışlar bile.
Yani bu kadar mekanı tesisi olan bir adam var ya, bütün olumsuzlukları unutur.
Doğru.
Huzur bulur. Bulacak yani. Seni rehin almaz, başında beklemek zorunda değilsin. Bir saat sabah, bir saat akşam. O da tadını çıkararak. Teksas'ta iddialıyız. Rekor bizde.
Güzel.
Mal ortada yani.
Tabii hep bıldırcın olmayacak. Daha nelerimiz var. Evet, içeriye girelim. Aman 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 aman. Yeni sezona hazırlanan.
Kara kuvvetler.
<laughs> Evet maşallah. Burada nelerim var baba? Genellikle köy ağırlıklı.
Aha.
Bakmış olduğumuz aha, yarka grubumuz var.
Yerli yerli. Bak bu da lider beyefendi.
Bu da sürünün lideri hemen solda kendini gösteriyor. Bunda, burada çok yem gider oluyor mu baba? Merak edenler için.
Burada şu bahçeden faydalandığımız için bir de
Hemen şu sağımızı da gösterelim. Şöyle bir sağımız var.
aha,
Hava güzel olduğunda hayvanları çıkarabiliyoruz.
hem spor yapıyor hem havalanıyor, güneşleniyor. Bu buna iyi geliyor.
Seni öne alayım istersen hem konuşalım.
Yani sadece burayı e, muhafaza etmek için kullanıyoruz. Yoksa günlerin büyük bölümü top oynamakla geçiyor.
Dışarıda yayıldıkları için maliyet konusuna bakarsak hani bıldırcın mı tavuk mu diyorlar ya baba.
Bak oğlum, fişek çivi gibiler, görüyor musun?
Evet.
Bu doğal olduğu için, doğada olduğu için, zamanın büyük bir bölümü orada olduğu için hayvana da yansıyor. Ya bıldırcının doğadan faydalanma olasılığı yok. Salamıyorsun. Ama bu hayvanlar gün içerisinde burada yeşili de görüyorsun.
Evet.
Ha bak yememişler bile yemi, görüyor musun?
E,
Oysa ki bu kadar hayvan o yem yetmemeli. İhtiyaç yok. O biliyor biraz sonra buraya çıkacak.
o da ona göre yemeğini hazırlıyor.
Ya hayvan da kendini ayarlıyor da.
Her kümeste olduğu gibi üretimhane bölümümüz var.
Aha, burası küves ana kucağı.
Evet.
Üretimhane aşamasında. Burada da böyle bir durumumuz söz konusu.
Burada da böyle güzelliklerimiz var.
Bunlar da bu ayın sonunda sahaya çıkacaklar.
Aşağıda da bir grubumuz var.
Ha.
Onları da gösterelim. Böyle kırgın olanları hemen buraya getiriyoruz.
Ne duruma göre revir şart.
Aynen. Bakıyoruz sıkıntı var mı, sorun var mı? İster istemez oluyor.
Ya üretim aşamasında oluyor. Kim ne derse desin.
Burada da tekrar gene bıldırcın serilerimiz devam ediyor.
Bunlar da mavici celedon bıldırcın grubumuz.
Süs bıldırcın ırkları bu tarafta oluyor. Biraz daha sıcağı sevdikleri için. Yani durum güzel gidiyor. Burada da yumurtalarımız var. Buradan çıkan yumurtalarımız. Solda keklik yumurtaları. Bu şekilde süreci
Durum bu. Pazara çıkmamız gerekiyor.
aynen devam ettiriyoruz.
Herkese kolay gelsin.
Şimdi sahalara.
Aha.